Hadi bir de motor izleyelim. Motor mu yoksa sosyal terapi mi? Sevmiştiniz. Motor, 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 motor. Harun Balbumu'dan 10 kişiye teşekkürler.
Ya ben burada çocuklar hızlı gidilmez kardeşim. Burada niye hızlı yapıyorsun kardeşim sen?
Gördüm abi ben size.
Neyi gördün lan sen burada hızlı geliyorsun ya. Benim canımı sıkma ha.
Ayıp mahalle abileri.
Ayıp ya. Burada bak çocuğa bak şu çocuğa bak sıraya. Hızlı geliyorsun ya.
Hızlı gidilmez bak bu yol taşıt yolu değil.
Abicim hızlı geliyorum.
Bu yol
Kurgu gibi geldi.
Ben dur diyorum sana bak.
He?
Bana bir tık kurgu gibi geldi bu video ama çok emin olamadım.
Oğlum altın kappa treni ne lan? Sonraki seviyeye geçmek için abone olun, hediye edin.
Ben de anlamadım abi ya.
Sohbet açtayım, bit kullanın. Evet beyler, pamuk eller cebe diyor Twitch. Yoksa kanal kapanır diyor.
Altın kappa ne acaba?
Bakalım bir neymiş.
Bir basın bakayım biraz bit mit bir şeyler hani abonelik mabonelik.
Evet, hediye.
Şey diyor bak %86 Son 4 dakika diyor.
Altın kapı bir level 10 falan yapalım.
Diyor abi.
Altın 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 bas diyor evet.
Normal yol tamam.
Altın rozet veriyor mu?
Tamam hadi.
E o zaman burada hızlı yapma kardeşim ya.
bir daha hızlı gitme tamam mı? Bir daha hızlı gitme.
Ani çıkıyorsun bak çocuğa.
Kendini de korkuttunuz abi ya. Kendi
Sen, ben de çocuk için korktum ya. Çocuğu
Birine çarpsan çok ağır cezası var bunun. Yanlış mı? Burası bir de burası bir de taşıt yolu değil burası.
Burada kaç kaza oluyor haberin var mı senin?
O yüzden diyorum yan taraf taşıt yolu. Burası taşıt yolu değil. Haberin olsun.
Hızlı mı geliyordu ki?
Çok hızlı gelmiyor sanki.
Arkadan vurdu. İnmeye bile tenezzül etmedi. Hadi bakalım. Oha.
Oha.
Ya bu olay çok sıkıntı.
Oha amına koyayım.
Şey var mı?
Abi insen arabadan amına koyayım.
Ya.
Hala inmiyor. Aa rahatlığa bak ya. Ne oldu? Bu kadar niye mesaj silindi?
Spam yaptı abi o yüzden.
Bir kişi abi.
Bir kişi 10 tane mesaj mı attım bro?
Evet abi.
Şey sanıyor herhalde abi şu an. İleride yazdıkça şey geliyordu ya.
Kavga çıkıyor mu burada?
Ya senin var ya ben.
Ne oldu amına koyayım ya? Niye kızdın?
Yani bence
Abi lüzumsuz garza gelmişsin sen, içerik çıksın diye, evet.
Ya senin var ya ben.
Yani.
Bakarak sür. İbinin evladı.
Oo. Mustafa Atasever'den 10 kişi, Harun Balmumu'dan 20 kişiye teşekkürler.
Kamera kayıtta. Kamera kayıtta. Siz... Efendim? Çarpıyorsun.
Çarpıyor.
Diyorum ki kamera kayıtta, sinyalsiz direkt atlıyorsun.
Tamam, ne oldu?
Sıkıntılı sürüyorsun yani. Evet.
Kamera kayıtta derken tehdit mi ediyorsun? Hayırdır?
Tehdit olarak değil. Yaptığın yanlışı...
E hocam hani benim evladı diyordun. Ne oldu?
Kamera kayıtı
Benim evladı diyordun. Ne oldu?
Bilmiyorsan diye diyorum. Ne tehdit edeceğim ki kameranın kayıtta oluşuyla?
Abi kamera kayıtta diyor ya.
Polise mi vereceğim demek istiyorum sandın? Ha? Polise mi vereceğim demek istiyorsun sandın? Yok, polise vermeyeceğim. <laughs> İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Abi işte rodajda ya daha sıkı. Yani maksimum.
Hayır, ben verebilir miyim?
Hayır.
Valla sen şurada ya.
Kara köpek seni.
Bunu döveceksin mesela. Ben bunu döverdim mesela.
Ne oluyor lan?
Bu video çok iyi.
Öndeki araba vurmasın da.
Eyvah!
Aman kanka elini çek.
Eyvah.
Gazı bıraksaydın keşke. Sıkıntı yok. Sana bir şey olmasın.
BMW oldu ama.
Ah. Efendim? Çok kalçam kırıldı. Çok kötüyüm. Kazayı ben yapmadım ya, şaka yapıyorum.
Ne kadar komik ya.
<laughs> Efendim? Yanlışlıkla eli gaza kaydı da. Sende bir şey var mı, önemli olan o? Tamam. Scooter zaten korumalıklı her yeri ya. Kaydım açıktı, izler gülersin sonra. <laughs> Evet.
BMW.
Evet BMW.
Sen yapmadın mı?
O yapmadı da BMW.
Araba gitti.
Olan BMW sahibi ne oldu amına koyayım?
Tamam. Yok, şu an çalışmıyor.
BMW.
Buraya sen mi vurdun?
Yok, ben vurmadım.
Kaza sanki oraya bir ince vurmuş.
Anasını sikmişsiniz BMW'nin. Ay.
Keşke hayatta.
Motordan düştüm yer koyun.
Abi sola alsana. Aynasını bile görmüyor. Kenara geçsene dayı. Kenara geçsene.
Olduğunu nereden biliyorsun?
He?
Niye geçeyim sana?
Yol var, görmüyor musun? Şeritte dur.
Motorcu haklı.
Bırak da geçelim ya, insan değil misin?
Bu arada motorcu haklı. yani.
Motorcu Haklı burada.
O kadar da değil amına.
Motorcu haksız. Görüyorsun, sinyal veriyor adam. Şimdi bu bununla kaza yaparsa motorcu haksız. Yapmadı, göt olduk, devam. Tak! Bir şey yok.
Hissetmedi ama.
Devam, devam. Orada da bir kaza var.
Hissetmiş, hissetmiş.
Hissetmiş, hissetmiş. Hiçbir şey yok.
Harbi hiçbir şey yok bu arada ya.
Yok hocam bir şey ya. Var mı bir şeyiniz?
Yok. Sıkıntı yok.
Bir bakın ya. Varsa. Yani sert vurmadım ama.
Aynen aynen.
Ya geri zekalı.
Orada daha oraya zorluyor ya.
Duramadım vallahi ya. Frene abandım da.
Önemli değil. Sende bir şey yok.
Yok yok, bende bir şey yok ya.
Ne güzel ya.
Hakkınızı helal edin vallahi, kusura bakmayın ya.
Ama beyler kavga olsa daha iyiydi ya.
Video güzeldi, kavga çıkması lazım, evet. Dayı bir yandan 31'desin herhalde. Gerilmiş adam oğlum, korktuğu için ya. Sinirlenmiş. Afyon'a giderken o kadar.
Çok az geri alsana abi.
Afyon'a girerken meşhur virajda am çıktı.
Maalesef.
Maalesef bir motorcu viraja girmeden yoldan çıkıyor. Bakışı kaçırdı diye düşünüyorum. İşin üzücü tarafı bu kadar insan sadece izliyor çünkü kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Kendinize değer... Aa, ölmüş mü?
Ölmemiştir de.
Tüh. Üzücü bir kaza olmuş.
Vallahi bu motora binilmez ya. Vallahi yok, motor işi çok sıkıntılı iş ya.
Can çekişiyor çocuk ya. Gördünüz mü kazayı siz?
Adam uçtu ya.
Bariyere vurdu mu?
Toz toprak kalktı işte.
Oh. Nefes zor alıyor ya. Kırık çıkık bir şey var herhalde. Grup sürüşlerinde lütfen.
Abi kaputun içinde olacaksın ya. Anladın mı? Seni koruyacak bir şey lazım.
Dikkat edin, gaza gelmeyin. Afyon girişinde biliyorsunuz, bu virajları bilen bilir. En keskin virajlardan. Ne yazık ki büyük motorlar viraja giriyor diye kendisi de giriyor ve kaza oluyor diye anlattılar.
Bir dakika bekle.
Abi toprak sigorta diyor ama. Abi bir diş çekiyor ama.
Bizim mesela ben Allah korusun Kürşat'tan bir haber bekliyorum yani bir ara. Allah korusun.
Bir de o normalde sürmüyor ya.
Kürşat gerçekten deli gibi sürüyor ya.
Yok abi Yani Allah korusun yakacak annesinin başını, bak görürsünüz.
Sıkıntı.
Yani o gün Antalya'da bizim yanımıza geldi. Yolda giderken yüzle gidiyor, ön kaldırıyor. Yolda, caddede. Yani bak normal değil yani.
Sorun paylaşmıyor ya.
Kımıldama ya, boynun kırılacak, kımıldama.
Kimsenin elinden bir şey gelmiyor maalesef. Ambulans gelecek, müdahale edecek.
Geçmiş olsun.